Sen ne dedin Mustafa? Bugün şu tavuğumu bir doğrasam. He. Karın acıktı. Pratik yönden, en basit yönden bir tavuk kavurma. İri iri doğrayacağız. Sulu gene bir kavurma yapacağız. Tavuğu bütün aldık. Şöyle şunu iri parçalara ayırayım. Çok küçük küçük doğramayayım ki. Şöyle şu derisini alıyorum. Derisini, şunları niye unuttuk almayı? Yok, onlar alınmıyor. Malzememiz basit yoldan pratik. Acıktın mı hemen şipşak yapabileceğimiz en basitten bir tavuk kavurma. Acılı, patatesli, soğanlı, sarımsaklı. Defne yaprağı atacağız içine. Sen niye öksürüyorsun gülüm? Bıçak elimi kesme. Yorgun, kollarım ağrıyor ha. İri iri. İri iri doğrayacağım onu, öyle şey değil. Küçük parçalarından değil. Şunları şöyle tencerenin içine atayım, haşlama gibi. Şu derisini yüzelim. Canlı canlı hepsi. Canlı canlı, heyecanlı. Şunları kediciklere atacağım. Bunları da kedilere vereyim. Onlar da sevaplansın garipler.
Ah bu, bu kavurmayı köy tavuğuyla yapacağız ki yenecek. Ama maalesef köy tavuğu çok zor. Şöyle büyük parçalarda şu tavuğun yağısı ona ayır. İri iri. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Açlıktan ellerim titriyor. Yemin ediyorum ellerim titriyor. Akşam ezanı okunuyor değil mi?
Az önceki okunan ezan neydi, şimdi ne ya?
Yo, akşam ezan okunmadı daha. Şimdi okunuyor gülüm ezan daha.
E, az önce okundu o.
O farklı bir şeydi ya.
Telefonda mıydı o?
Hı hı.
Allah Allah. Dur arkadaşlar tam zamanında olmuş.
Elime kayacak diye korkuyorum. Bıçak. Şimdi şunu şöyle leğenin içine koyayım. Bunu güzel bir yıkayayım. Şimdi tavuğumu ateşe koyacağım. Bu orada kaynarken içine iki adet defne yaprağı. Defne yaprağını atıyorum. Ve gelelim bunu yıkamaya.
Şimdi üç tane patatesim vardı büyük boy. Bunları da iri iri doğrayacağım. Çok küçültmeden. Ben şunları doğrayayım. Patatesim bitti. Soğanım vardı. Bir tane de bir soğanım vardı. Onu ince ince doğrayacağım. Hemen onu şimdi tavuğun içine atacağım. Şu tavuğumu bir karıştırayım. Bunları bu şekilde tavuğun içine atacağım. Bir bas soğanı. Burada da altı yedi dişten fazla küçük küçük şöyle sarımsaklarımı ikiye üçe kesip İri iri, öyle çok parçalamayacağım. Bunu da bu şekilde içine atacağım. Sarımsağımızı, ee, soğanımızı, etimizi koyduk. Çekme, çekme biber. Yani katkısız, katkısız doğal biber. Böyle. Bu acı biberden koyacağım içine. Pratik. Acıktığın zaman bir tavuk, üç patates.
Ha?
Hayır.
Ne yapmış ya?
Ha?
Şerefsiz ezilmiş ya bu ya.
Yok yok. Değil değil.
Sen yedin mi?
Yedim yedim. Bir kaşık domates salçası. Of of. Şey ne güzel koktu içinde defne yaprağı. Aman Allah'ım nasıl bir koku çaldı. Defne yaprağı. Şunu kaldırayım. Şimdi şuraya da çay suyumuzu koyalım. Çay suyumuzu koyalım. Tepsiye koyalım. Oh. Afiyetçe bunu yiyelim birlikte.
Kavrulduktan sonra içine bir yemek kaşığı acı pul biber. Onu da bırakalım oraya. Salçamızı koymuştuk. Salçamı koydum. Şimdi bu iri doğradığım bunu bu şekilde pişireceğiz. Çok da sevdiğim bir yemek. Tavuklar içinde iri iri olacak, acılı. Şimdi de bir tat çorba kaşığının bunun da yani bir yemek tatlı kaşığı da şöyle azıcık daha bir tuz. Oo, kırdım sanki. Baş ağrıttım resmen. Resmen baş ağrıttım. Tak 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 tak. Bunu şimdi kapağını kapatalım. Şöyle. Şunu kaldıralım. E bir de bugün yoruldum sanki çok iş yaptığım gibi. Bugün iki kilo sarımsağı soydum. Bunu da bugün işim buydu. Başka bir iş gücü de yapmadım. Bir de anca bir yemek. Bunun için de saklayacağım. Yani e, nasıl saklayacağımı yarısını yağda yarısını buzlukta saklayacağım arkadaşlar bunu. Onu da yaparken ayrı bir video çekeceğim bunu. Saklama koşullarını. Suyum kaynadı. Şöyle üstüne çıkasılık kadar su koydum. Çok sulu ol yapmayacağım.
Yani tuzu falan koymuştum zaten. Şimdi kaynasın. Patatesleri çok eritmeyeceğiz. Eti güzel kavurduk. Sarımsağını, soğanını, ee, defne yaprağı attım içine. Patatesleri iri iri doğradım. Şimdi kaynasın. Pişince inşallah tepside buluşacak onunla. Şimdi ben bir çay demleyeceğim. Çay suyum da kaynamak üzere. Şimdi ben çay suyum da kaynadı. Hemen şimdi çayımı demleyelim. Oo, hoplama oradan. Şuradan veririm. Kabartıktığında altına gider senin. Kabarırsa üstünden bunu, bunu ağzını kapatalım. Günaydın kuzum.
Günaydın.
Güzel kızım benim. Kalktın mı yavrum sen?
Ya ben çok yorgunum.
Niye kuzum?
Bir de kalktım, dörtte kalktım.
Ama güzel uyudun yavrum.
Altıda kalktım.
Hiç ye, in, inan bugün hiçbir iş yapmadım sarımsak soymaktan başka.
Ay belim ağrıyor.
Bir de bir sevdiğimiz şeyden. Bu da pişti.
Çok çekiyordum.
Pişti pişti. Pişti pişti. Benim pratik tavuk kavurmam. Defne yaprağıyla falan çok güzel oldu Burcu. Bu pişmiştir bu.
Sen yaparsın da kötü olur mu?
He?
Sen yaparsın da kötü olur mu?
Tuzu eksik gelmiş. Şöyle azıcık daha tuz attım içine. Yemekten önce mi yiyeceğim, içeceğim kahveyi?
Hı hı.
Çok erimesin bu. Azıcık daha tıkırasın. İki dakika daha pişsin, hemen onu kapatayım. Maydanozu da hemen balkondan kestim. Pratik bahçem benim. Pratik bahçem benim, pratik. Hemen onu doğrayayım. Yemeğim pişti. Şimdi şöyle büyük bir borcam borcamı alayım.
Çayımın altını kısayım. Şöyle suyunda böyle. Arkadaşlar burun burun dumanı çıkıyor acıkta. Şöyle suyundan. Şöyle iki tane kepçe içinde dursun bu. Ağzını kapatalım. Şöyle yerinde dursun. Çayı şuraya alalım. Bunun altını kapatalım. Şimdi yemeğimizin üstüne şöyle, oh, bu kadar. Yemeğimizin görüntüsü. Aparatif, pratik yemek bu. Soğanı sarımsağı, defne yaprağı, üç patates, bir tavuk. Al sana bir hazır yemek. Herkese afiyet olsun. Umarım siz de denersiniz, beğenirsiniz. Ee, yorum yapmayı, abone olmadan izliyorsanız abone olmanızı, olmanızı isterim. Ve beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu kardeşinize, bu ablanıza destek vermenizi istiyorum. Herkesi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Mahallede.